Merhaba arkadaşlar, Bizle Çöz kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tork ve denge ile ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Sistem dengede ise, sistem dengede deyince ne diyorduk arkadaşlar? Bileşke tork kime eşittir? Sıfıra eşittir. Bakalım, ip var, destek var. Bize neyi soruyor arkadaşlar? İp gerilmesini soruyor. O zaman benim dönme noktam neresi? Destek. Bakalım, önce onu bileşenine ayıralım. Burası nedir? 10 çarpı sin 37. Sin 37 0,6'dan. Burası ne yapar? 6. 5 var, T var. Bakalım, T bu tarafa doğru, 5 ve 6 bu tarafa doğru etki ediyor. T çarpı 1, 2, 3, 4. 4 çarpı T eşittir. 5 çarpı 1, 2, 3, 4 artı 6 çarpı 1, 2. 4T eşittir 32'den T kime eşittir? 8'e. Çubuklar dengede olduğuna göre PK ve PL nedir? Bakın burada ne var? İp var. Önce ipi gösterelim. Destek var. Onları da gösterdik. Şimdi buradaki çubuklar dengede olduğuna göre ayrı ayrı ele alalım. Bakın şurası T çarpı 1, 2, 3, 4, 5. L çarpı 1, 2, 3. Sonra burayı yazalım. K çarpı 2, T çarpı 1, 2, 3, 4. K'yı buradan ne alırım arkadaşlar? 2T. PL'yi ne alırım buradan? 5T bölü 3. Ne yapacağım? Bunları oranlayacağım. 2 bölü 5 bölü 3'ten ne çıkar? 6 bölü 5. 60 Newton ağırlığındaki çubuk nedir? Dengelidir. Türdeş demiş mi? Dememiş. Demek ki ağırlık ortada değil. Ağırlık nerede arkadaşlar? Denge noktasında, yani ipin üzerindedir. Demek ki burası nedir? 60. Bakın L'den 2 birim, K'dan 4 birim uzaklıkta. K'dan 1, 2, 3, 4. L'den de nedir? 2. Demek ki burada ne var? 60 Newton. Desteğim var, kuvvetim var. Desteğe göre tork alalım. 1, 2, 3, 4, 5. 60 çarpı 1, 2, 3. Sadeleşsin 12. F buradan ne çıkar? 36 Newton.
Evet. Varilin ağırlığı 600 Newton ise küreyi çevirecek kuvvetin değeri nedir? Bakın. Demek ki küre devrilirse bu noktadan devrilecek. Bakın. Cismin ağırlığı da aşağıya doğru G. Bakın dik uzaklığım nedir? G çarpı 20. F de nedir? Uzatıyorum. Bakın dik kuvvetim. F çarpı ne kadar uzakta? 60. G yerine ne yazmamı istiyordu? 600. Sadeleştir, sadeleştir. F burada nedir? 200. Her birinin ağırlığı 4 Newton olan özdeş küreler dengede ise F kaçtır? Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesi tam burada mı? Hani 6P. 6P çarpı bakın 1,5. 6P çarpı 3 bölü 2. F çarpı 1. P yerine ne yazacaktım arkadaşlar? 4 çarpı 3 bölü 2 eşittir F. Sadeleştirelim. F'i buradan kaç bulurum? 36 Newton. Türdeş çubuğun ağırlığı 68 Newton ise T nedir? Türdeş dediği için bakın ağırlık nerede? 68'i yapıştırdım. <clears throat> İp gerilmesi 10T diyelim. Bakın işlemde kolaylık sağlasın diye 10T diyoruz. Burası nedir arkadaşlar? 10T çarpı sin 37 0,6'dan 6T, 10T çarpı sin 53'ten 0,8'den burası da nedir? 8T. Yatay bileşenleri arkadaşlar tork noktasından ya da dönme noktasından geçtiği için ne yapıyoruz? Almıyoruz. Yazalım şimdi 68 çarpı 1, 2, 3. 8T çarpı 1, 2, 3, 4. Artı 6T çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6T çarpı 6. 68 çarpı 3. 32T artı 36T. Burada ne yaptı bu? 68T, 68 çarpı 3, 68'ler gitti. T nedir? 3. Ama ben neyi arıyordum arkadaşlar? 10T'yi arıyordum. 10 çarpı 3'ten nedir bu? 30.
Başka bir soru. Çubuklar türdeş ağırlığı P kadar. Bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. Burada bir P var. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Burada da ne var arkadaşlar? P var. Desteklerin tepki kuvvetlerini soruyor. N, L, N, K. Bakın 1P ile 1P'nin ağırlık merkezi ya da bileşkesi nerede olur? Tam burada olur. Şimdi NK ve NL bileşkeye noktaya göre tork alalım. NL çarpı 1, 2, NK çarpı 1, 2, 3. K bölü L'yi soruyor. Nedir bu? 2 bölü 3. O noktasına göre torklarını sıralayınız demiş. Bakın bileşenini ayıralım. Dönme noktasından geçtiği için 0. 2F çarpı 1 birim. 2F çarpı 1D tork 1. Bunu da bileşenine ayıralım. Bakın. Dönme noktasından geçtiği için gitti. 1F çarpı 1, 2, 2D. Bu da tork 2. F3 çarpı 1. Bu da F çarpı 1D. Tork 3'e eşit. O zaman sıralarsam 1 eşittir 2. O da büyüktür 3'ten. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.